Evet, 1.44 yani 1 tam %44 sayısının karekökü hangisidir diyor. Bir kere 1 tam %44 demek 144 bölü 100 demek. Bunun da arkadaşlar karekökünü aldığımız zaman bu 12 bölü 10'un karesi olduğu için kökün içerisi karekökünü alınca bu 12 bölü 10 olarak dışarı çıkmış oluyor. Yani karesiyle karekök birbirini götürmüş oluyor aslında. Şimdi bu içerisi 12 bölü 10 zaten pozitif olduğundan dolayı 12 bölü 10 dedik ama şunu da hiçbir zaman unutmayalım sevgili arkadaşlar. Karekök x kare, yani x burada negatif olabilir, pozitif olabilir. Karekök x kare mutlak değer x'e eşittir her zaman. Ama küp kökte öyle değil. Mesela küp kök eksi x'in küpü dersek eksi x olarak çıkar. Şuna çok dikkat edelim. Mesela 4. dereceden kök a üzeri 4. Bu da mutlak değer a olarak çıkar. Kökün derecesiyle içinin derecesi eşit ve çiftse bu mutlak değer olarak çıkıyor. Bunu da unutmayalım yani. Bu da çok önemli. Evet. Birinci soruyu çözmüş olduk bu şekilde. Mesela burada <clears throat> karekök 16. Karekök 16'nın ne olduğunu biliyoruz. Yani kökün içine soruyoruz sen neyin karesisin diye. O da ben 4'ün karesiyim diyor. O zaman bu 4 oluyor. Eksi 4'ün karesi zaten 16. 16'nın karekökü de yine 4. Birbirini götürmüş oldu. Bu da mutlak değer 4, 4'tür zaten. Dolayısıyla buradan da cevabın C şıkkı olduğunu bulmuş oluyoruz yani. Hangisi rasyonel sayıdır diyor. Şimdi rasyonel sayı olması demek iki tam sayının birbirine bölümü şeklinde olacak ya da tam sayı da bir rasyonel sayıdır. Burada bakıyoruz, yani kökün dışına çıkıyorsa o zaman bu rasyonel sayı diyebiliriz. Rasyonel sayılar tam sayıları içine alır çünkü. Karekök 36 6 olduğuna göre ne oluyor? Bu bir rasyonel sayı oluyor. Diğerleri kökün dışına çıkmıyor. Çünkü karekök 17 içeride kalır 17. 6 da içeride kalır. 8 bu 2 kök 2 şeklinde yazılabilir ama kök 2 var sonuçta. İrrasyonel sayı. Karekök 5 yine irrasyonel sayı. Dolayısıyla cevap A şıkkı oluyor arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda en içteki köke gidiyoruz arkadaşlar. En içteki kök karekök 4 burada. 4'e soruyoruz sen neyin karesisin diye. O da 2 diyor. Dolayısıyla karekök 4 2. 6 eksi 2 4. 4'ün karekökü 2. 7 artı 2 9. 9'un karekökü 3. 13 artı 3 16. 16'nın karekökü 4. 5 eksi 4 1. 1'in karekökü de 1 oluyor. Yani cevap 1 olarak bulunmuş oluyor. Evet, bunlar hızlı, kolay sorular. Bunları hızlı hızlı geçip daha sonra biraz daha zor sorulara da bakabiliriz aynı zamanda birkaç tane. Burada ne yapacağız arkadaşlar?
Şimdi burada yapacağımız şey şu. Karekök 12'nin ne olduğunu arıyorsak eğer, neyin karesiyle neyin çarpımı 12? 2'nin karesiyle 3'ün çarpımı değil mi? Şimdi burada bir kendi crush özelliği diye bir şey icat etmiştik. Daha önce derse katılan arkadaşımız var mı? Hatırlayacak mı bilmiyorum. Yazın yaptığımız derslerde kendi crush özelliği falan diye de böyle bir şey uydurmuştuk daha önceden. Bilmiyorum daha önce dersi dinleyen arkadaşımız var mı? Murat evet izlemiş. Başka bakayım şöyle bir parmaklarınızı alayım. Daha önce o dediğimiz özelliği bilenler. Evet şöyle bir bakıyorum. Meltem. Evet Meltem hatırlıyor. Evet birkaç kişi demek ki hatırlıyor. Evet ne dediğinizi anlamıyorum diyor. Evet olmayan arkadaşlar için şöyle söylüyoruz. Kökün derecesi 2. İçeridekinin de derecesi 2 ise burada 2 direkt dışarı çıkıyor. Yani 2 dışarı çıkıyor. 3 içeride kalıyor. Yani işte şunlar birbirini götürüyor. 2 dışarı çıkıyor falan diye böyle bir espri yapmıştık. Yani kendi crush özelliği falan diye. Karekök 27 mesela. O da 3'ün karesi çarpı 3 olduğu için işte 2'nin de kökün derecesiyle 3'ün derecesi aynı olduğu için 3 dışarı çıkıyor. İçeride 3 kalıyor. Mesela bu da 3 karekök 3 oluyor. Kök 27. <clears throat> Zaten 5 kök 3 diğeri de. Köklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için kökün derecesiyle içinin derecesi eşit olmalı. Şimdi yukarısını o zaman şöyle yazabilirim ben. Madem ki kök 12 2 kök 3, 2 ile çarpınca 4 kök 3 olur. Kök 27 3 kök 3 dedik. Artı 5 kök 3. Dolayısıyla 4 kök 3, yani bu kök 3'e elma derseniz 4 elma eksi 3 elma 1 elma, 1 elma artı 5 elma 6 elma. Yani yukarısı 6 kök 3 oluyor. Ondan sonra aşağıya bakıyoruz. Tabi karekök 8 ne? Onu bulalım. Karekök 8 2 üzeri 2 çarpı 2 olduğu için 8. 2 dışarı çıkıyor. 2 kök 2 oluyor. Karekök 18'in ne olduğunu yazalım arkadaşlar. O da 3'ün karesi çarpı 2 olduğundan dolayı 3 dışarı çıkıyor. 3 kök 2 oluyor. Dolayısıyla 3 çarpı 2 kök 2 6 kök 2 eksi 3 kök 2'den aşağısı da 3 kök 2 oluyor. Ondan sonracığıma bunun ne olduğunu arıyorum ya ben. Bir kere 6 ile 3 sadeleşti 2. 2 ile de kök 2 sadeleşir arkadaşlar. Çünkü 2 demek kök 2 çarpı kök 2 demektir. Bakın bunu unutmayın. 2 demek kök 2 çarpı kök 2 demek. 3 demek kök 3 çarpı kök 3 demek. Dolayısıyla ben bunu kök 2 çarpı kök 2 şeklinde yazarsam Bir de kök 3 var yanında. Bölü kök 2 olacak. Kök 2'ler gidecek. Kök 2 ile kök 3'ün çarpımı da dereceleri aynı olan sayı kökleri çarparken içlerini çarpıyoruz. 2 kere 3 6. Bu durumda cevap karekök 6 olarak bulunmuş oluyor. Yani burada toplama, yani köklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için köklerin derecelerinin ve içlerinin eşit olması gerektiğini kullandık. Ve kök 2'nin kök 2 çarpı kök 2 olduğunu kullandık arkadaşlar. Bu önemli zaten. Mesela 5 demek kök 5 çarpı kök 5 demek. Ondan sonra arkadaşlar sadeleştirdiğimiz zaman zaten cevabı bulmuş oldum. Payda da. Evet, devam ediyorum. Yani özellikleri işte tekrar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Mesela burada bir soru var. İşleminin sonucu kaçtı diye soruyor. Kök 2 eksi 6, kök 3 eksi 6, kök 4 eksi 6, işte kök 666 eksi 6 diye çarpımın sonucunu soruyor. Burada iki kare farkı falan da yok. Yani kök 2 parantezine alabiliriz ama oradan nasıl çözüme ulaşacağız? Burada şuna dikkat ediyoruz. İşte bu çarpanlardan biri kök 36 eksi 6 olacaktır ya. Kök 36 6 olduğundan dolayı ve 6 eksi 6 da 0 olduğundan dolayı çarpanlardan biri 0 ise bu durumda ne oluyor? Sonuç 0 oluyor. Çarpanlardan biri 0 ise sonuç 0'dır. Yani buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Burada da mesela neye dikkat etmemiz lazım? Burada şu çok önemli. Köklü sayılarla ilgili kökün derecesi tekse içi negatif olabiliyor. Pozitif de olabiliyor. Yani kökün derecesi tekse içi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Reel sayı belirtir arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın köklü sayılarla ilgili en önemli noktalardan biri bu. Kökün derecesi tekse içerisi negatif olabilir, pozitif olabilir, sıfır olabilir. Hiç fark etmez. Ama kökün derecesi çift ise bunun bir reel sayı belirtebilmesi için mutlaka ve mutlaka içinin büyük eşit sıfır olması lazım. Yani sıfır olabilir, sıfırdan büyük olması lazım. Mesela biz delta'dan bahsetmiştik değil mi? İkinci derece denklemlerde b kare eksi 4ac delta'ydı. Ve kökleri bulurken eksi b artı eksi kök delta bölü 2a demiştik. Kök delta'da eğer delta'yı sıfırdan küçük bulmuşsak reel kök yok demiştik. Neden? Çünkü kareköklü bir ifade var. Kök delta, karekök delta o. Delta sıfırdan küçük olduğu zaman kareköklü bir ifadenin içi negatif olursa bu bir reel sayı belirtmez.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada kareköklü ifadelere odaklanıyoruz. Küp kök x eksi 5'ten bir şey çıkmaz. Yani bir reel sayı belirtir o. İçerisi negatif de olsa pozitif de olsa. Ama kareköklü bir ifadede burada kökün derecesi 2'dir. Kök x eksi 6 ve 6 eksi x. Şimdi şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. X eksi 6'nın işaretini değiştirirsek 6 eksi x oluyor. 6 eksi x'in işaretini değiştirsek de x eksi 6 oluyor. Mesela x eksi 6 sıfırdan büyük olursa, diyelim ki 5 olursa burası eksi 5 olacak. Olur mu? Olmaz. Biri artı biri eksi. Yani eksi olmayacağından dolayı mesela buna artı deyince bu eksi oluyor. Buna eksi deyince bu artı oluyor. Kökün içerisi, karekökün içerisi negatif olursa da reel sayı belirtmiyor. O zaman ne olması lazım? İşte burada mantık yürütüyoruz arkadaşlar. Madem biri pozitif biri negatif olamıyor ama biri diğerinin eksi işaretlisi, o zaman 0 olacak. Yani x eksi 6 0 dersem o da x'in 6 olması demek. Yukarısında 0 yapıyor, aşağısında 0 yapıyor. Reel sayı oluyor sonuçta. O zaman x yerine 6 yazmam lazım yani. Bu durumda mecburen x yerine 6 yazmam gerektiğinden dolayı, bunun dışında çünkü biri artı biri eksi oluyor. Eksi olamayacağı için tabii ki. Oradan da 6 eksi 5 1, küp kök 1 1 yapar. Bu 0 zaten. Artı 1 bölü burası da 0 artı 36. O da 2 bölü 36'dan ne oluyor? 1 bölü 18 olarak bulunmuş oluyor. İşte bunu not aldıysanız, eğer karıştırıyorsanız mutlaka burada dikkat etmemiz gerekiyor işte. Kökün derecesi tek olduğu zaman içi, karekökün içerisi negatif olduğu zaman bu bir reel sayı belirtmez sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Burada da yine köklerin dereceleri aynı olduğu zaman çarpma işlemi yapabiliyorum. Buradaki köklerin hepsinin derecesi 2 olduğundan dolayı aynı kök altında bunları çarpıp bölebilirim. Karekök 20 çarpı 12 bölü 60 olacak bu. Direkt burada zaten sadeleştirme yaptığım zaman 4 oluyor kökün içerisi. Karekök 4'ün de 2 olduğu ortaya çıkmış oluyor. Demek ki çarpma işlemi yapabilmem için köklerin dereceleri aynı olacak. Köklerin dereceleri aynıysa aynı kök altında içlerini çarpıp bölüyorum. Evet, youtube.com/ekolhoca YouTube kanalımız arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Oraya da dersleri yüklüyorum zaten. Bütün dersleri yüklüyoruz YouTube kanalımıza.
Evet, başka bir soru. Burada da yine kökün içerisine soruyoruz sevgili arkadaşlar. 1 bölü 4'e soruyoruz sen neyin karesisin diye. O da 1 bölü 2'nin karesiyim diyor. Dolayısıyla 1 bölü 4'ün karekökü 1 bölü 2 oluyor. Diğeri 1 bölü 3 oluyor. Ötekisi de 1 bölü 6 oluyor. Burada bildiğimiz rasyonel sayılarda toplama işlemi yapıyoruz. 3 ile 2 ile genişlettiğim zaman bu da 6 bölü 6'dan ne oluyor arkadaşlar? 1'e eşit oluyor. Cevap 1 olarak bulmuş oluyoruz. Bu Körfez Yayınları'nın arkadaşlar bu test. Körfez Yayınları'nın yaprak testleri. Geldik başka bir soruya. Yine biraz önce bahsettiğim gibi köklerin dereceleri eşitse o zaman aynı kök altında bunları çarpıyoruz. Karekök buradaki, yani kökün derecesi 2 daha doğrusu. İçlerini çarpıyoruz. 3 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 5 demektir bu. Bu da 3 çarpı 5'in karesinin karekökü olduğu için mutlak değer 3 çarpı 5 olarak çıkar. Zaten pozitif olduğu için ne oluyor? 15 oluyor cevap yani. 15 olarak dışarı çıkmış oluyor. Şu kökün derece, yani kökle 2 birbirini götürüyor. Mutlak değer olarak göstereceğiz normalde de. Burada zaten pozitif olduğu için direkt 15 olarak dışarıya çıkmış oldu arkadaşlar. <clears throat> Burada ne yapacağız? Köklü payda da köklü ifade varsa, kareköklü bir ifade varsa o zaman bu kareköklü ifadeyle kesri genişletiyoruz. Biz biliyoruz ki bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla çarparsak değeri değişmez. Bunu rasyonel sayılarda, ondalık sayılarda çok kullanmıştık. Virgülden kurtulacak şekilde onun katlarıyla çarptığımız zaman pay ve paydayı değeri değişmemişti. Aynı şeyi burada uyguluyoruz. Yani kök altıyla genişletiyoruz kesrimizi. Dolayısıyla 12 kök 6 bölü kök 6 ile kök 6'nın çarpımı biraz önce anlatmıştım. Mesela kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 idi. Kök 6 ile kök 6'nın çarpımı da 6 olacaktır. Çünkü bu kök 36 demektir. Kökten, yani payda da köklü ifadeyi ortadan kaldırmış oldum bu şekilde. Yani 6 oldu aşağısı. Bunu da sadeleştirirsem 3 kök 6 yapar. Bir de yanında 5 kök 6 var. 3 kök 6, 5 kök 6 daha 8 kök 6 yapar. Bu durumda bakıyoruz. Yanlışlık mı yaptım ben? 12, şurada 2 olacaktı arkadaşlar. Orayı yanlış yapmışız. 5 artı 2 de 7 kök 6 olarak bulunmuş olur. Evet, orada 12 bölü 6'ya ben 3 yazmışım. 2 olacak. Oradan da cevap 7 kök 6 olacak. Tamam, düzelttim.
Şimdi x'in kök 14 olduğunu söylüyor 12. soruda. Onu kullanarak işlemin sonucunu bulmaya çalışacağız. Ne yapıyoruz? Paydadan köklü ifadeleri ortadan kaldırmak için paydadaki, tabi kareköklü ifade olursa, bunların çok iğrençleri ve çok zorları da var tabii ki ama biz burada kareköklü yani paydada kareköklü ifade varsa direkt o kareköklü ifadeyle kesri genişletmem yeterli. Daha zor sorularda belki daha sonra yapabiliriz. Yani hani bugün olmayabilir belki ama köklü sayılardan hocam bir ders daha yapalım diye ciddi bir talep gelirse anket de yapabiliriz mesela. Orada daha karmaşık zor sorularda çözebiliriz. Siz bilirsiniz. Yani onu anket de yapalım isterseniz. Yani anket yapayım ben. Yarın köklü sayılar mı çarpanlara ayırma diye bir anket yapayım. Anket sonucuna göre yarın bakarız artık. Devam ediyoruz. Şimdi kök 2 bölü kök 7 var. Yalnız bugün katılım bayağı bir zayıf ya. Neden öyle oldu? Ben daha çok artar diye bekliyorum ama. Kök 7 ile bunu genişlettiğim zaman, yani birinci ifadeyi yazıyorum arkadaşlar. Kök 2 bölü kök 7. Kök 7 ile genişlettik. Kök 2 ile kök 7'nin çarpımı kök 14. Kök 7 ile kök 7'nin çarpımının 7 olduğunu biliyoruz zaten. Ondan sonra kök 7 bölü kök 2'yi de kök 2 ile genişletirsem bu da kök 14 bölü 2 olacak. Dolayısıyla ne oluyor sevgili arkadaşlar? Bunları topladığım zaman evet, onu yazarsak ne olur sevgili arkadaşlar? <clears throat> Direkt şöyle yazabiliriz yani. Kök 14 parantezinde 1 bölü 7 artı 1 bölü 2 şeklinde yazarsam bunu. Bu da kök 14 çarpı işte bunu 2 bunu 7 ile genişletiyoruz. 9 bölü 14 mu oluyor? 9 bölü 14 oluyor. İşte burası da ne olacak? Yani kök 14'ü de burada, daha doğrusu şöyle 14'ü de nasıl yazalım? Kök 14 çarpı kök 14 şeklinde yazarsak kök 14'ler gitmiş oluyor. Kök 14'te x olduğu için cevabı da 9 bölü x olarak bulmuş oluyoruz sonunda. Yani şöyle yan yana koyayım isterseniz daha iyi gözüksün. Anlaşılmayan bir şey varsa sorun arkadaşlar burada. Ne yaptık? Kök 7 ile ve kök 2 ile genişlettik kesirleri. Oradan ne bulduk? Kök 14 ile 14 sadeleşmiş oldu. Kök 14 işte 9 bölü kök 14'ten de kök 14 yerine x yazınca cevap 9 bölü x oldu yani.
Tamam mıdır? Yani burada bildiğiniz toplama işlemi yaptık. İşte bunu 2 ile bunu 7 ile genişlettik. Yani ben kök 14 parantezini almasam da olurdu yani. Kök 14 parantezini aldım. 1 bölü 7 artı 1 bölü 2'den 9 bölü 14 oldu. 14 demek kök 14 çarpı kök 14 demek. Onu yazdık ve kök 14'leri sadeleştirdik. 9 bölü kök 14'ten de cevap 9 bölü x oldu. Evet. Direkt paydaları eşitleyince yani fark etmezdi arkadaşlar. Ya. Yani aynı şey. Hani şunu yapmakla aynı şey. Bir farkı yok. Kök 14 bölü 7 artı kök 14 bölü 2 deyip bunu 7 bunu 2 ile genişletiyorsunuz. 9 kök 14 bölü 14 oluyor işte yani. Değişen bir şey olmuyor. Şundan şu sadeleşiyor. Burada kök 14 kalıyor. 9 bölü x oluyor. Evet, geçelim diğer soruya. Bakın bu da güzel bir soru. İfadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. İfadesinin en küçük değerini bulmak istiyorsak eğer, burada yapacağımız şey şu arkadaşlar. Kare köklü ve mutlak değerli ifadeyi ne yapmak? En küçük yapmak. Kareköklü ve mutlak değerli ifadeyi en küçük yaparsak o zaman bu ifadenin alabileceği en küçük değeri bulmuş oluruz. Şimdi mutlak değeri hatırlayalım. Mutlak değer en az kaç olabiliyordu arkadaşlar? Mutlak değer en az 0 olabiliyordu. Niye? Mutlak değer negatif olamıyordu çünkü. Ya 0 olur ya 0'dan büyük olur demiştik. Mutlak değer en az zaten 0 olur. Yani x, y ne olduğu önemli değil. Bu ifade 0 olur en az. Kareköklü bir ifade de içerisi 0 ve 0'dan büyük olduğu için aynı şekilde mutlak değer gibi düşünüyoruz. Madem ki kareköklü, yani kareköklü ifadede kökün içerisi negatif olamaz. O zaman ya 0 olur ya 0'dan büyük olur. Alabileceği en küçük değer yine 0'dır. Burası da en küçük 0 olur yani. Oradan da arkadaşlar 0 artı 0 eksi 7'den cevabı eksi 7 olarak bulmuş oluyoruz. Yani bu ifadenin alabileceği en küçük değerin eksi 7 olduğu ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Burada x'in y'nin ne olduğunu sormamış. O yüzden hani x ve y'nin ne olduğunu şu şekilde de bulabiliriz. X artı y 100'e eşit. X eksi y de 2'ye eşit. Taraf tarafa toplayıp oradan x, y'yi bulabiliriz. X, y istenirse tabii ki. Ama burada öyle bir şey istenmiyor. Her ikisinin yani kökün içi, karekökün içerisinin 0, mutlak değerin içerisinin 0 olması durumunda bu ifade en küçük değerini alacak. O yüzden bunları sıfıra eşitleyerek sonuca ulaşmış olduk arkadaşlar.
Eğer paydada iki tane kareköklü ifade varsa ya da toplam fark şeklindeyse burada da arkadaşlar kesri paydadaki ifadenin eşleneğiyle kesri genişletiyoruz. Nedir eşlenik? Kök 3 eksi 1'in eşleneği kök 3 artı 1. Yani aradaki işareti değiştiriyoruz. Bunu kök 3 artı 1 ile genişletiyoruz yani. Buradaki mantıkta iki kare farkı. Yani kök 3 eksi 1 ile kök 3 artı 1'i çarparsak iki kare farkından bu kök 3'ün karesi eksi 1'in karesidir. Yani 2 olur ve bu şekilde payda karekökten kurtulmuş olur. Mantık bu. Zaten bunu daha önce de kullanmıştık değil mi arkadaşlar? İki kare farkı daha önce de karşımıza çıkmıştı. A kare, A eksi B ile A artı B'nin çarpımı A kare eksi B karedir. Bunu kullandık yani. Eşleneğiyle çarpmamızın sebebi paydayı kökten kurtarmak çünkü. Dolayısıyla şimdi yukarısı 4 çarpı kök 3 artı 1. Kök 3 artı 1 ile genişletiyoruz kesrimizi. Aşağısı da zaten 2 oldu. Buradan 4 ile 2 sadeleşti 2. Kök 3 artı 1'in karesi de ne olacak? O da onu da parantez içinde yazalım. Kök 3'ün karesi 3 artı 1'in karesi 1 artı 2 çarpı kök 3 çarpı 1'den 2 kök 3 oluyor. Bu da 2 parantez 4 artı 2 kök 3. 2'yi içeriye dağıttığım zaman da 8 artı 4 kök 3 olarak karşımıza çıkmış oluyor cevap. Yani 14. sorunun cevabını da D olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı acaba? Anlaşılmayan bir şey varsa lütfen soralım. Yoksa diğer sorularımıza geçelim. Evet, son 4 soru artık zaten. Burada da işte ne yapacağız? Burada yapacağımız şey, hoca nasıl olsa YouTube kanalına yüklüyor diye mi acaba Periskop'a girmiyorlar? <laughs> Bilmiyorum artık. Bunu da 3 eksi kök 2 ile, bunu da 3 artı kök 2 ile genişlettiğim zaman paydadan köklü ifadeyi kurtarmış olacağız. İşte bu 2 çarpı 3 eksi kök 2 bölü işte 3 eksi kök 2 ile 3 artı kök 2'nin çarpımı 3'ün karesi 9 eksi kök 2'nin karesi 2, yani 9 eksi 2 7 mi yapıyor? Bir yanlışlık yapmayalım. İşte artı 2 çarpı 3 artı kök 2 bölü burası da ne oluyor sevgili arkadaşlar? 9 eksi 2'den yine 7 yapıyor. Artı 2 bölü 7 var bir de. Burada zaten paydalar eşit olduğu için direkt payları çarpıyorum. İşte 2'yi içeriye dağıttım. 6 eksi 2 kök 2 Artı 6 artı 2 kök 2 artı 2 bölü 7. Paydalar eşit çünkü. Dolayısıyla eksi 2 kök 2 artı 2 kök 2 gidiyor. 6 6 12 artı 2'den 14 oluyor. 14 bölü 7'den de cevabı 2 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi x ile y tam sayı olmak üzere x artı y toplamı kaçtır diye sormuş. İşte burada da kareköklü ifadeyi üslü sayıya nasıl çeviririz? Onunla ilgili bir özellik bu. Şimdi küp kök 4 var. Küp kök 4. Küp kök 4 demek. Şunu şöyle biraz yakınlaştıralım. Küp kök 4. Küp kök 2 üzeri 2 demek. Bunu üslü sayıya çevirirken içerideki üslü sayının üssünü kökün derecesine bölüyoruz. Yani bu 2 üzeri 2 bölü 3 demek arkadaşlar. Üslü sayıya çevirdik. Zaten her köklü sayı bir üslü sayıdır. Köklü sayıları üslü sayıya çevirerek üslü sayıların bütün özelliklerini zaten uygulayabiliriz. Demek ki küp kök 4 içerisi 2 üzeri 2 olduğu için 2'yi 3'e bölüyoruz. Kökün derecesine bölünce bu üslü sayıya çevirmiş oluyoruz. 5. dereceden kök 81 ne? 3'ün kaçıncı kuvveti? 4. kuvveti değil mi? O zaman bu da 3 üzeri 4 bölü 5 olacak işte. Dolayısıyla bu 2 üzeri x bölü x artı 1. Bu da 3 üzeri y eksi 1 bölü y olarak verilmiş. Demek ki x bölü x artı 1 2 bölü 3'e eşit olacak. Y eksi 1 bölü y de 4 bölü 5'e eşit olacak. Buradan x'i y'yi bulup sonuca ulaşmış olacağız yani. İşlem yapalım mı geçelim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İşte 3x eşit 2x artı 2 falan diyeceksiniz. Oradan x, y çıkacak. Yani içler dışlar çarpımı yapınca sonuca ulaşmış olacağız. Geçelim diyoruz. Mantığı anladık nasıl olsa. Şimdi burada işte kök 2'nin, karekök 2'nin A, karekök 3'ün B, karekök 5'in C olduğunu söylüyor. A, B, C cinsinden değerini soruyor. Tabii ki 150'yi çarpanlara ayırmak lazım burada. 150'yi 2'ye böldüm 75. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm 25. Yok, 3'e böldüm 25, tamam. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani bu 2 çarpı 3 çarpı 5'in karesi 150 dediğimiz şey. Dolayısıyla ne oluyor bu? Kök 2 çarpı kök 2 kök 3 çarpı kök içinde 5'in karesi demek bu.
Dolayısıyla bu kök 2a, kök 3b, bu da zaten ne oluyor? Kök 5, yani bu 5 oluyor. 5 olduğu için karekök 5'in karesi 5 olduğu için 5 de c kare oluyor arkadaşlar. Kök 5'in karesidir çünkü 5. C kare oluyor. A, B, C kare, yani cevabı D şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bunları köklü sayılarla ilgili özellik konu anlatımı yerine böyle soru çözerek konu tekrarı yapmış oluyoruz. Amacımız bu. Burada da hangisi doğrudur diyor. İşte bunları da arkadaşlar bakın köklü sayılarla ilgili bütün özellikleri bu testte verdik. Ben size işte özellikleri ayrı ayrı yazdırsaydım gerçekten çok sıkıcı olurdu ve zaten bildiğiniz şeyler bunlar. Önemli olan özelliklerin sorularda nasıl kullanılacağı. Ve biz bütün köklü sayılardaki vereceğimiz özelliklerin hepsini bu sorularda uyguladık arkadaşlar. Burada da mesela bir sıralama yapacaksak eğer köklerin derecelerinin eşit olması lazım. Köklü sayılarda köklerin derecelerini eşit hale getirebilirim. Nasıl yapıyorum bunu? Mesela bu ikinci dereceden kök. İkinci dereceden kök 2. İşte bunlar 3, 4, 2 var. O keki ne bunların? Kaçta birleşiyor bunlar? 12'de birleşiyor. İşte burada genişletme yapıyorum. Yani bunu 6 ile genişletiyorum. Kökün derecesini 6 ile çarpıyorum. İçerisini de 6. Yani derecesi 1 bu normalde bunun. 6 ile çarpıyorum. Ve bu 12. dereceden kök 2 üzeri 6 kaç? 64 oluyor. Yani 12. dereceden kök haline getirmiş oldum arkadaşlar. Burada da işte küp kök 3, 4 ile genişletiyorum burada da. Bu da 12. dereceden kök 3 üzeri 4 oluyor. O da 81 demek zaten. Bunu da 3 ile genişleteceğim. Yani 4. dereceden kök 5 üzeri 1 bu. Bunu 3 ile, bunu da 3 ile genişletince bu da 12. dereceden kök 5'in küpü. 5'in küpüne 125 mi? Evet, bu şekilde zaten köklerin dereceleri eşit olduğu için içlerine bakıyoruz. Küçükten büyüğe sıralamış oluyoruz. Yani cevap ne oluyor bu durumda? A küçük B küçük C oluyor. Sırasıyla 64, 81, 125.